İstanbul Maltepe Atış Okulu'nda iki artı bir seksen beş metrekare bir dairenin fiyat incelemesini yapacağız. Analizini yapacağız. Muammen bedeli iki milyon sekiz yüz elli bin lira. İhaleye çıkış bedeli bir milyon dört yüz yetmiş beş bin lira. dokuz tane teklif olmuş. Şu anda fiyat bir milyon yedi yüz bin lira. Artı yüzde bir de K D V'si var. Bura nedir ne değildir onun fiyat analizine bakacağız. iki artı bir seksen beş metrekare. Giriş kapısı çelik, iç kapıları ahşap, pencereleri P V C doğramadır. Salon, oda zeminleri laminat parke, döşeli duvarlar duvar kağıdı kaplı olup karton piyerlidir. Mutfak dolapları ahşap, tezgah mermer, mermertir. Banyo, W C ve zemin ve duvarlar seramik kaplı olup banyoda ayaklı lavabo ve duşakabin bulunmaktadır. Salon balkonu panjur ile mutfak balkonu camlı alüminyum doğrama ile kaplıdır. Isıtma sistemi doğalgaz, kombi ve panel radyatör sistemidir diyor. otuz yaş ve üzeriymiş. Standart kalitede malzeme kullanılmış. dört katlı bir bina. Bu şekilde içinin resimleri de var. İçi fena değil. Binanın girişi gözüküyor. Çelik kapı, parke, salon parke olarak gözüküyor. Panjurlar gözüküyor. Yatak odası, banyosu, bakımlı bir daire. Fiyat bilirkişi ne zaman tespit edilmiş ona bir bakalım. altıncı ayın yirmi dördü iki bin yirmi dört tarihinde yaklaşık sekiz ay dokuz ay içerisinde bilirkişi raporu düzenlenir. Buranın fiyatlarına bakalım ilan sitelerinden. Yerine bir bakalım ilk önce. Parsel sorgudan bu şekilde köşe bir parsel. Karşısında cami var.
Metroya da bir nokta iki kilometre.
Evet. Metroya da bir buçuk kilometreye yakın bir nokta iki kilometre mesafede merkezi bir konumda. Bu şekilde otobüs durağı önünde, minibüs durağı önünde panjurlu. Kottan almış burası. Altı dükkan, dükkan üstü bir daire. Girişi arkadan büyük bir ihtimal önünde dükkan olduğuna göre evet, girişi arka taraftan yapılmış, basamaklarından aşağı inilip ondan sonra binaya giriş oluyor. Karşısında büyük bir cami var. Otobüs durağı da hemen önünde. Ulaşım sorunu yok. Fiyatlarına ilan sitelerinden bakalım. dört milyon sekiz yüz elli bin lira istenilen bir daire var. Bina yaşı sıfır diyor. iki artı bir. altmış bir metre brüt, elli iki metre neti var. dört milyon sekiz yüz elli bin lirada fiyatı var.
Bizimki biraz daha yukarıda.
Evet.
Bu ana yola daha yakın.
Evet. Metroya daha yakın bu. yüz on beş metrekare brüt, doksan beş metrekare neti olan birinci katta bir daire var. iki milyon dokuz yüz bin lira fiyatı var. Yüksek giriş bir daire değil mi? Şey, evet. Yüksek giriş bir daire. Bulunduğu kat birinci kat diyor. Evet, normal bir daire. İhaledeki daireye de benziyor. En düşük fiyat diyelim. iki milyon dokuz yüz elli bin lira istenilen bir daire var. yüz on metrekare. Brütü yüz metrekare neti olan bir daire. İçi de yapılı güzel bir daireymiş.
Metroya beş dakika diyor.
Evet, beş dakika yaklaşık bir kilometre. Merkezi yerde bir daire. iki milyon dokuz yüz elli bin lirada fiyatı var. üç milyon beş yüz bin lira istenilen bir daire var. doksan metrekare brüt, yetmiş metrekare neti var. iki artı bir daire. Kat sayısı dört. Bulunduğu kat giriş katmış. otuz bir yaş ve üzeri. Binada çok eski duruyor. yüz on metre brütü, seksen yedi metre neti olan bir daire var. beş milyon beş yüz bin lira fiyat isteniyor. Evet, içi de güzel yapılı bir daire. Şeyini vermiş mi, konumunu bakalım mı?
Seninki şura.
İhaledeki, evet.
Cami burası.
İhaledeki daireye yakın. Yaklaşık yüz elli iki yüz metre mesafesi var veya yüz metre mesafesi var. beş milyon beş yüz bin lirada fiyat istenmiş. Kat sayısı beş, bulunduğu kat beş. Bu da gösteriyor ki yani üç milyon lira bu dairenin rahatlıkla edebilir bir durumu var. Konumu güzel, yeri güzel. Otobüs durağı, minibüs durağı hemen yanında. bin iki yüz metre metro istasyonu var. Fiyatı da üç milyon lira rahatlıkla edebilecek bir daire. İçi güzel, çevresi, konumu güzel. yüzde bir de K D V'si var. Binanın iş durumları gayet iyi. üç milyon lira rahatlıkla eder diye düşünüyoruz.